Alo demeni istiyorum.
Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyorum diye.
Kiminle görüşüyorum?
Merhabalar, ben Doktor Aret Kamar, İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nden. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben yayında programınızı izledim. Geçen gün de arkadaşlarım izlemişler. Sizin böyle bir sorununuz olduğunu söylemişler.
Evet.
Elimizden geldiği kadar eğer imkan varsa tabii yardım etmeye çalışacağız.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Doktor Aret Kamar beyefendi telefon hattında. Hoş geldiniz Aret Bey canlı yayına.
Hoş bulduk. Nasılsınız Esra Hanım?
Çok teşekkür ediyorum. Sesiniz benim için müjde. Çok heyecanlandım.
İlk önce bir gelsinler tabii Esra Hanım. Şimdi problemlerine bakmak lazım. Nasıl bir sıkıntıları var diye çocuk olmaması için. Tabii eğer olabilecek bir şeyse elimizden geleni de yaparız. Oldu mu?
Biz hayırlı ve müjdeli haberleri bekleriz ama.
İnşallah elimizden geleni yapacağız zaten.
Yeşim size emanet.
Merak etmeyin.
Bir dahaki Allah nasip ederse telefon konuşmasında müjdeli haberlerle burada olurlar.
İnşallah. İnşallah.
Destekleriniz için, varlığınız için, sesimizi duyduğunuz için çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederiz. Ne demek? Her zaman.
Bir şey söyleyeyim.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Recep, Aret Bey'e merhaba. Aret. Evet.
Hocam merhaba.
Heh, en güzeli hocam.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsınız hocam?
Vallahi iyiyiz. Çalışıyoruz. Biz bugün bayram arifesi günüyle. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Şimdi daha iyiler.
Şimdiden Kurban Bayramınızı da kutluyorum sizin hocam.
İnşallah. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. İnşallah bayram sonrası bir müsait zamanda buyurun gelin. Durumunuzu bir inceleyelim. Şimdiye kadar yapılmış olan tahlillerinizi de yanınızda getirin.
Tamam.
Onlara bakalım. Ondan sonra da ne gerekiyorsa yapalım.
Tamam hocam, çok
Hocam canlı yayında bile muayeneyi veriyor. Tahlilleri getirin. Ne zaman gelelim? Biz çarşamba günü kapınızdayız. Ona göre.
Zaman kaybetmeyelim diye Esra Hanım. Yani sizin tahlilleri unuturlarsa sonra bir kere de tahlilleri getirmek için gelmek zorunda kalırlar.
Evet.
İnşallah ilk geldiklerinde biz hemen bütün tahlillerini inceleyelim. Eğer tabii şansları varsa ne gerekiyorsa da yapalım. Bir an önce onları çocuk sahibi yapalım.
Şahanesiniz. Şahanesiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kurumda görev yapan herkese de sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
Onların da size selamı var. İyi bayramlar herkese.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Ah ne güzel bir müjde verdi.